Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, bu videomuzda diyoruz ki paranızı kaptırmayın, artırın. Neden? Çünkü milyarlar el değiştirecek. Çevremize baktığımızda büyük finansal kırılmalar var ve bu kırılmalar birileri için fırsat, birileri için de portföyündeki paranın erimesi iflas anlamına gelecek. Bütün bu yaşamdan gelen, finansal alandan gelen işaretleri kimle konuşacağız? Benim kıymetli abim Paramedya.com.tr kurucusu Remzi Özdemir'le. Abi hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Evren. İyi yayınlar diliyorum kardeş.
Teşekkür ediyorum. Şimdi Remzi abi, paranı kaptırma artır diyorum. Milyarlar el değiştirirken finansal piyasalarda kırılmalar var. Bunu böyle sansasyonel bir başlık atayım diye demiyorum. Hayatın içinden gelen veriler bunu gösteriyor. Birincisi şu, dönüp döviz mevduat hesaplarına baktığımızda 27,5 milyar dolarlık bir azalma var. Bu para nerede? Bu bir. Bununla ilgili bir takım teoriler var. Bunu sana soracağım birazdan. İkincisi, BDDK'dan yapılan bir açıklama var ki işte girişte söylediğim o finansal değişime, kırılmaya, yani paranın hareket etmesine dair çok önemli bir sinyal. O da diyor ki BDDK 30 Aralık haftasında raporundan okuyorum abi. Toplam KKM hesapları 1 trilyon 415 milyar 302 milyon liraya düştü. 2022'nin son haftasında KKM hesaplarında 47 milyar 901 milyon liralık düşüş yaşandı diyor. Şimdi Remzi abi, bunlar çok büyük meblağlar. Nereye gittiğini bize söyleyeceksin ama bu videonun önemi şu. Buradaki bu hareket neticede eğer ilmi zayıf insanlardan, yani muhakemesi zayıf insanlardan ilmi kuvvetli insanlara, analiz yeteneği kuvvetli insanlara geçiyor. Bu bir kere gerçek. Dolayısıyla şu an bizim abonelerimiz Anadolu aslanlarına buradaki bu kırılmayı iyi izah etmemiz lazım ki parayı kaptırmasınlar, artırsınlar diye düşünüyorum. Hemen ilk soru. Abi, döviz tevdiat hesaplarındaki azalma potansiyel olarak nerelere gitti?
27 milyar nereye gitti diyorsun yani Türkçesi.
Evet, aynen.
Evren, son bir haftadır herkes bu soruya yanıt arıyor. Aslında herkesin bildiği bir soru. Bu paranın nereye gittiği. Bu para bildiğimiz net noksan nasıl Türkiye'ye giriş yaptıysa, elini kolunu sallayarak giriş yaptıysa aynı şekilde özellikle seçimle ilgili artık netleşmesi ve BDDK Merkez Bankası'nın o son tebliği vardı Evren.
Bu ikisi aslında Evren. Bunlar bunu rahatsız etti kardeşim. Ve bunlar gördüler ki bu Türkiye'ye bol para kazanmak için soktukları paranın çok da kolay çıkmayacağını düşündüler. Ve her geçen gün daha da zorlaştığını düşündüler. Tabii bu benim kendi tezim. Bununla ilgili net bir bilgi yok. Zaten bununla ilgili belgeyi, bilgiyi kimse sunamaz Evren. Yani bu tamamen tezlerle ilgili. Bu benim kişisel tezim. Benim kişisel tezim bu paranın net noksan kalemiyle birlikte Türkiye'ye giriş yapan paraydı ve bu para şu anda döviz tevdiat hesaplarıyla birlikte çözülen bir parayla birlikte tekrar çıkış yaptı Evren. Bunun başka hiçbir izahı yok. Çünkü şunu gördüler. Cumhurbaşkanı'nın bir resti vardı. Ne dedi? Seçimi erkene alabiliriz dedi. Aslında bu çok önceden konuşuluyordu Evren. Yeni bir bilgi değildi. Eğer olası bir seçimde AKP'nin her ne kadar bazı kamuoyu anketleri ki sen onlara çok güzel yanıt veriyorsun, AKP'yi önde göstermeye çalışıyorlarsa da bu bir algı Evren. AKP'nin artık kaybedeceği açık ve net bir şekilde belli ve Türkiye'den artık döviz çıkartmanın her geçen gün zorluğunu da insanlar görmeye başladı. O büyük para sahipleri. Bunlar bence tedbirini aldılar. Kıyamet kopmadan biz paramızı kurtaralım dediler. Ha, çok mu para kazandılar? Evet Evren, çok da para kazandılar. Özellikle borsa tarafında.
Şimdi Ekonomi Gazetesi yazarı Alaaddin Aktaş Hoca ki ben bütün hem abonelerimize hem Anadolu Aslanlarına mutlaka okuyun dediğim iktisatçılardan birisidir. O şunu söylüyor, diyor ki bu paranın bir kısmı borç ödemesine gitti. Bir kısmı borç için değilse de yine yurt dışına gitti. Yani senin dediğin gibi net hata noksanı işaret ediyor büyük ihtimalle. Belki kur artmıyor diye TL mevduata geçenler oldu, altın alanlar oldu, borsaya yönelenler oldu. Parası fazla olanlar gayrimenkulü tercih etti. Ağırlıklarını tam olarak tabii ki bilemeyiz, o da senin gibi diyor. Ama bunların hepsi de yaşanmıştır, yaşanıyordur. Ama bir olasılık daha var. Bu paranın önemli bir kısmı da yastık altında kasalara gidiyordur diyor. Kasaların da kiralanmasında da bir artış var. Bankalara çok yakınsın. Var mı böyle bir durum kasa?
Evren, bu aslında son 1,5 yıldır var. Bankalarda kiralık kasa bulma sorunu. Evet, doğrudur. Bir bölümünün aynı görüşteyim. Kasalara gittiğini, yastık altına gittiğini kabul ediyorum. Ancak ben bu paranın öncelikle borç ödemelerine gittiği tezini asla ve asla kabul etmiyorum. Çünkü ödenen bir borçta zaten bunlar kayıt altındadır Evren. Kayıt altında olduğu için bunu biz görmemiz gerekiyor. Yani bu yasal yollardan yapılması gerekiyor. Bu kalkıp da Evren benim sana 10 bin dolar borcum var, al şunu cebine koy denilemez. Bu kayıt altında olan banka hareketleriyle yapılacak bir şeydir. O teze katılmıyorum Evren. Ama şu bir gerçek Evren. Yani buradan birileri parasını çekiyor kardeşim.
Yani Türkiye'de artık bunu önümüzdeki günlerde, ha bak bir şey daha var Evren. Altın dedin yine orada. Abi kuyumculara bakıyorsun, altın hareketlerine bakıyorsun, altın ithalatına bakıyorsun. Önemli bir hareket yok. Yani ben oradan şunu görüyorum. Bu para altına gitmedi Evren. Bu bir. İkincisi TL mevduatına bakıyorsun. Önemli bir hareket yok. Bu para TL mevduatına da gitmedi. Zaten gitmesi imkansız Evren bu faizlerle. Kur korumalı zaten ortada. Borsaya önemli bir para girişi yok. Tam tersi halka arzlarla birlikte bir para çıkışı da var Evren. İşte geriye kalıyor iki olasılık. Ya bu 27 milyar dolar yastık altına kasalara gitti ya da eve döndü Evren.
Şimdi o zaman gelelim, böyle muazzam nitelikte bir para hareketi varsa, yani para yer değiştiriyorsa ve girişte de söylediğim gibi eğer biz abonelerimize, üyelerimize bu yer değiştirmede nerede konumlanmaları gerektiğini iyi anlatamazsak ya da onlar mesela bunu eğer iyi analiz edemezlerse, konumlanmayı iyi yapamazsa piyasa bazlı olarak, yani dolarıdır, altınıdır, konutudur, borsasıdır diyorum. Burada bir taraf kaybedecek abi. Çünkü yani bu öyle bir denklem ki çok kaotik bir ortamdayız. Yani gerçekten AKP enflasyonu bir şekilde tutamadı. Ama kuru tutarak enflasyonun daha sıkıntılı noktalara gitmesini engelledi. Ama kuru tutayım derken işte bütün o yatırım ayaklarının tamamının dengesini bozdu. Şimdi burada iyi bir konumlanma lazım. Ve bu konumlanmayı biz Allah razı olsun senle bir yıldır, 1,5 yıldır anlatıyoruz. Yani konutla başladık. İlk önce dedik ki konut alın. Hakikaten konutu aldırdık insanlara. Beni pazarda, yolda gören herkes diyor sayende konutu aldım. 1'e 3, 1'e 4 kazandım. Daha sonra biz konuttan çıktık. Dolar diyorduk geçen yıl. Dolar fikrinden biraz uzaklaştık. Ondan sonra borsa dedik. Borsada senle birazcık sen daha ihtiyatlı oldun, ben daha agresif oldum vesaire. Ha şimdi bu kadar büyük oynamalar varsa hani dediğim gibi nerelerde konumlandıracağız kısmı geliyor. Şimdi bak, bir önceki videomuzda senle çektiğimizde o gün abi dönüp Borsa İstanbul'u açacağım şimdi. O gün Borsa İstanbul açılış 5555, kapanış 5116. %7 düşerken piyasa, biz senle video çekmişiz. Demişiz ki doğrudur, borsa düşebilir. Evet, ama şöyle bir alternatifleri koyduğumuz zaman bugüne kadar işte 10. ayda borsa 3000'di. Şimdi 5500 oldu. 10. aydan bu aya 5500'e borsayı getirirken dinamikler neydi?
KKM'nin yetersizliği, doların sabit kalması, konutun doymuş olması. Peki benim 5500'de borsaya veda etmem için bu dinamiklerden hangisi var dediğimizde yine hiçbirisi yok demiştik. Ve şu oldu, 5500'de birileri karı cebine koydu. Eyvallah. Ama nereye gideceğim konusunda abi bir soru işareti oluştu. Nereden anlıyorum bunu? Çünkü ertesi gün abi, ertesi günkü seansta ne olduğuna baktığımızda hemen söyleyeyim. Açılış 5120, kapanış 5341. Yani %7 düştü. Ertesi gün %4.41 yükseldi. Bunun Türkçe tercümesi şu. Eğer kardeşim dediğiniz gibi borsa yerle yeksan olacak bir durum var ise ertesi gün bu 4.41 yükselmezdi. Pozisyon açılmazdı. %7 düştüğünde de bir aracı kurum ne kadarlık mal almıştı abi? Paramedya'da haber yaptı.
Anlatacağım onu Evren. Onu ayrıca anlatacağım.
Dolayısıyla benim özetle diyeceğim şu. Dinamikler değişmedi. Yani dediğimizin doğru olduğunu gördük Cuma günü. O da şuydu. Ben sana Sasa al demiyorum. Ben sana Hektaş al demiyorum. Ben sana bilmem ne gaz al demiyorum. Yani burada özetle olay şu. Kripto mantığından çıkıp yeni borsaya gelen arkadaşlarım bir anda karı cebime koyayım satayım dedi ama buradaki borsadaki mantık Remzi abi kripto değil. Yani burada elle tutulur, gözle görülür değerler alıp satıyoruz. Tüpraş var, Koç Holding var, Sabancı var. Bu kripto değil. Yani bu böyle hayali, imajinal bir şey değil, sanal bir şey değil. Dolayısıyla burada eğer senin ortak olduğun tesis iyi kar getirecekse endeksin 5500 olmasının çok önemi yok. Gider 7000 olur, gider 8000 olur. Dolayısıyla burada insanlar şu soruyu sordu. Ya benim şirketim iyi çalışıyorsa, alternatifim de yoksa dur düşüşü alım fırsatı olarak kullanayım dedi ve birçoğu onu yaptı. Şimdi bize ne olduğunu o iki gün bir de sen kendi çerçevenden anlatır mısın? Bir de o aracı kurum ne yaptı? Nedir bütün bu olanlar?
Söylediğin, o gün programda söylediğin, altına imza attığım, bana göre yatırımcılara en büyük ders şu cümlendi. Ben hatta hisse adı vermiştim. Türk Hava Yolları'nı satarsam o parayı nereye koyacağım? İşte bu Evren. Bu soruya yanıt veremediğin sürece sen borsadasın arkadaş. Gideceğin başka bir yer yok.
Ben Türk Hava Yolları ya da Ereğli ya da Koç Holding ya da Sabancı sattığım zaman ben bu parayı arkadaş alternatif B yani faize, C konuta ya da şuraya gideceğim diyebiliyorsam işte o zaman borsada tehlike çanları çalar Evren. Bunu bir kere ki bu bir yöntemdir. Yani bunu bir kafamıza oturtturmamız lazım. Evet, şu anda biz borsanın düşüşünü çok yakından izledik, sen de ben de. Evet, gerçekten satan insanların bazıları alttan yerine koydu. Bir arbitraj yaptı ki bu çok profesyonellik gerektiren bir şey. Çelik gibi sinirlerin olacak. Çok piyasayı iyi takip edeceksin. Her lotu sayacaksın. Takas bileceksin ki o arbitrajı yapasın. Yani o arbitraj küçük yatırımcının işi değil Evren. Kesinlikle ve gerçekten de %10-15 zarar etti ama ertesi gün o zarar yeniden telafi edildi. Şimdi bu sorunun yanıtına göre borsadaki pozisyona karar veriyorsun. Ben bu parayı çıkartırsam, satarsam nereye koyacağım? Şu anda Evren faize gidemezsin kardeşim. Konuta gidemezsin. Hiçbir şey, dövize gidemezsin. Döviz alamıyorsun bile. Bankalara döviz almaya git. Neredeyse seni dövecekler Evren. Kapıdan vebalı muamelesi yapıyorlar. Yani ya kardeşim 1000 dolar alayım diyorsun. Sana kalkıyor 2 lira, 3 lira yukarıdan marj veriyor. Makası açıyor ki sırf alma git diyor. Bela mısın diyor. Nereden alırsan al. Yani döviz alanı vebalı gibi görüyorlar. Eskiden dövize %5 faiz veriyorlardı dolara. Böyle bir hal geldi. Şimdi gelelim o aracı kurumu Evren. Bu aracı kurum hepimizin bildiği ki ben bunu ilk Paramedya'da dikkat çektim.
Evet.
Piyasada kimse bunu takip edemedi. O gün borsa çöktü Evren. 100 endeks %7 düştü. Bankacılık endeksi 9.28 çok sert düştü. Birçok banka hisseleri taban oldu Evren. İşte o gün seansın kapanmasına son 2 dakika kalasıya ki aracı kurumun ismini verebiliriz, yanlış bir şey değil. Yatırım Finansman, İş Bankası'nın bir kuruluşu ve yabancılar adına, büyükleri adına işlem yapan devasa bir kurum. Yani piyasanın en büyük oyuncusu demeyelim çünkü oyuncu olan kurumlar ayrıdır ama daha kurumsal bir aracı kurum bu Evren. Yani böyle çok da manipülatif hareketlere girmeyen bir kurum, ciddi bir kurum. Bu kurum 2 milyar liralık net alımı son 2 dakikada yaptı Evren. Neler aldı? Ereğli aldı. Ne aldı? Aselsan aldı. Israrla Aselsan aldı. Israrla Evren. Ne aldı? Enka Holding aldı. Ve bunlara bakıyoruz Evren. Ertesi günü evet yeniden borsa düşüşte açtı. Hem de %4'e yakın düştü. Evet artık bitti denildiği noktada o aracı kurum yeniden piyasaya girdi ve 1.7 milyar liralık yeni bir alım yaptı Evren. Ne aldı? Aselsan aldı Evren. Ne aldı? Enka aldı. Ne aldı? Ereğli aldı.
Yani belirli blok hisseleri aldı. Hani böyle al götür evine sakla üstüne yat derler ya, ki ben temettü hisselerine çok inanmayan bir insanım.
Evet.
Yani temettü felsefesine karşıyım. Türkiye gibi enflasyonist ortamda, ama gerçekten kazandıran hisseleri bunları aldı Evren ve ondan sonra piyasa döndü. %6'lara kadar yükseldi, daha sonra düştü. Burada şunu görüyoruz kardeşim. Her düşüşü fırsat bilip alım yapan birileri var. Yani bu piyasada sen küçüksün, ben küçüğüm Evren, ama büyükler bir kere ki burada düşüşü fırsat biliyor. Neden fırsat biliyor? Biliyor ki o iki toplam 4 milyar lirasını sokacağı B planı yok. Alternatifi yok Evren. 4 milyarlık dolar alamaz kardeşim bu adam. 4 milyarlık mevduat yapsa zarar edecek durduğu yerde enflasyon karşısında. Bu nedenle Evren evet çalkantılı bir dönem geliyor borsa için yalnız. Artık öyle borsada sürekli yukarı beklemek de yanlış. Ama hisse bazında hareketlerin devam edeceği ama bol çalkantılı günler geliyor borsada. Bilmiyorum, katılıyor musun görüşüme?
Ben katılıyorum. Yani ben şunu kabul ediyorum. Siyaset oynak. Yani işte başkan kim olacak altılı masada, AKP bir şekilde kaybederse bunu barışçıl yollarla, demokratik yollarla bırakacak mı? Soru işaretleri deli gibi. Ve bütün bu soru işaretleri, işte faizler ne olacak? Bütün bu soru işaretleri bir cevap bulana kadar oynaklık, volatilite dediğimiz şey artacak. Ben bu yüzden söylüyorum, çok büyük para transferleri var. Yani gidip ürkerek siz yanlış enstrümanlara girerseniz burada büyük zararlar edebilirsiniz. Borsa da dahil buna. Borsanın içinde konsept olarak ben borsa diyorum. Ama ben WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında birilerinin parlattığı temeli olmayan, bilançosunda karı olmayan ya da bilançosundaki karına göre, sermayesine göre oranladığım zaman anormal fiyatlara ulaşmış kağıtlara girerseniz hüsran olur diyorum. Bunun örneği Sasa. Burada hep beraber yaşadık işte. Hep yine söyleyeceğim. 180 liradan 90 liralara hazin bir düşüş doğradı, kesti, biçti milleti. Ha, burada aynı zamanda kur korumalıydı, faizdi, doların bizatihi kendisi, altını da var olan dinamikte bir işe yaramayacak. Ha, ben bu yüzden çıktım ısrarla dedim ve diyorum işte biz Anadolu aslanlarıyla katıl butonuna basarak Avrasya Yatırım'da bir inisiyatif aldık. Bizim bu inisiyatifimiz Haziran'dan sonra bir aracı kuruma dönüşecek ve biz insanlarla kurumumuzda yüz yüze iletişim kuracağız. Çay içeceğiz, yemek yiyeceğiz bahçede dedik. Ve buna bağlı olarak da abi seçimin doğru yapılması lazım. Ha, illa Anadolu aslanlarına gelin demiyorum. Git iş yatırıma git, ak yatırıma git, yapı kredi yatırıma git. Model portföylere bakarak Bir yatırımcı yatırım yaparsa, günlük takip ederse abi, diğer bütün alternatiflerden oynaklık artsa da bence çok büyük para elde edecek. Hakikaten ben inanıyorum bütün bu paralar yer değiştirirken bu değiştiren paraların çok büyük fırsatlar doğurduğunu düşünüyorum ben. Yani şimdi Türk Hava Yolları'ndan gidelim. Türk Hava Yolları'nda neydi? O gün 130 liralara düştü, 134 liraya düştü ve ondan sonra çıktı 140 liradan üstüne çıktı tekrardan. Burada bir sıkıntı olsa bu çıkar mı tekrardan yukarıya? Çıkmaz. Demek istediğim, seçici olarak güzel kağıtları buldukları zaman ben hem seçim öncesi hem de seçim sonrası borsanın önünün açık olduğunu düşünüyorum. Ama burada kılavuzu çok iyi seçmek lazım. Ben şunu söyledim o gün. Sabah kalktım. Dedim ki panik yapmayın. Panik yapan malını elinden kaptırır. Ben size ne dedim? Türk Hava Yolu dedim. Ben size ne dedim? Ereğli dedim. Ben size ne dedim? Akbank dedim. Bunda varsa yaslanın arkaya, gidin çay için kahve için. Hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Ama çok büyük bir musibet gelir başımıza Allah'tan. Bir doğa olayıdır, odur budur, onu bilemem. Yani onda zaten kimse o kadar ilim sahibi değil. Dolayısıyla abi burada borsada yine de bir bizim önümüz açık. Ha şunu diyorum. Pazartesi belki yine verecekler. Yani verecekler, alacaklar, verecekler, alacaklar, döke döke gidecekler. Ama bütün bu döke döke gitme sürecinde iyi değerleri elinde tutanların bence nihai zafere ulaşması, bir portföyünü koruması, iki portföyünü yani parasını artırması olasıdır diyorum abi. Bunu yoruma katılıyor musun, katılmıyor musun? Bir de konutu değerlendirir misin? Çünkü konutta bu sefer orta gelire de bir şey çıktı mevzu. Bizim dediğimiz denklem değişir mi?
Hayır Evren, yani kesinlikle değişmez. Bu tamamen bir avuç müteahhiti kurtarma operasyonuydu. Bununla küçük orta gelirli varsa ki eğer, orta gelirlerin konut alması teknik olarak mümkün değil. 3 milyon 5 milyondan bahsediyorsun. Bu kredilerin teknik olarak bu maaşlarla ödenmesi imkansız. Çünkü Türkiye'de reel anlamda insanların gelirleri düştü Evren. İşte enflasyon böyle bir beladır. İnsanlar enflasyonun tam tanımını bilmiyor. Özellikle şu yeni jenerasyon böyle 30'lu yaş, 30-35'li yaş grubu enflasyonun ne olduğunu bilmiyor. Geçmişte yaşamadığı için maaşının artışıyla birlikte refah seviyesinin arttığını düşünüyor. Hayır Evren. Yani o bol keseden harcıyorsun, aslında geleceğini satın alıyor, satıyorsun. Tamamen ve tamamen şu anki enflasyon karşısında gelirlerin düşmesi nedeniyle Bu fiyatlarla bu konutların alınması mümkün değil. Zaten bankalar size bu krediyi bu maaşlarla veremeyecek. Türkiye'deki geniş bir kesimin %40'ına yakını ki DİSK bunun %60 diyor, asgari ücretle çalıştığını düşünürsen Evren, teknik olarak mümkün değil kardeşim.
Evet abi. Netice itibariyle ben yine aynı şeyi söyleyeceğim Remzi abi. Ocak sonunda borsaya bilançolar gelecek. Bu bilançolarda karlı olanlara ortak olmamız halinde gerçekten buradan güzel ekmek yiyebiliriz ki biz Avrasya Yatırım'da bir katıl butonu var. Onunla iştirak edenlere Ocak sonunda bu bilançolar kapa düştüğü anda hemen sabah raporlarımızda bilgi vereceğiz ve bir de yatırımcı okulumuz var. Burada da ilerliyoruz. İştirak etmek isteyen tüm kardeşlerimizi bekliyorum. Borsanın önü açık ama dediğimiz gibi seçici olmak kaydı ile diyorum. Varsa ekleyeceklerin Remzi abi.
Bu kadarı kardeş.
Peki, teşekkür ediyorum Remzi abi. Ağzına sağlık. Sağ olasın.